Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da haftalık bülten karşınızdayım. Evet, vakit kaybetmeden hemen haftalık bültenimize başlayalım. Bu haftaki Dante Kazuro Oteli'nde bulunan podyumdaki aracımızın markası Stinger GT. Araç gerçek hayattaki Ferrari 250 GTO adındaki araçtan esinlenmiş bir araç ve araç oyundan kaldırılan bir araç arkadaşlar. Dolayısıyla normal yollardan aracı satın alamıyor ya da elde edemiyoruz. Ancak bu hafta dilerseniz her gün Dante Kazuro Oteli'ne gelip buradaki çarkı çevirerek ya bu aracın ya da çok daha farklı ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Car Meet bölgemizde bulunan Prize Ride Challenge'ımıza ve ödülümüze. Bu haftaki ödül aracımızın markası Nebula Turbo. Araç gerçek hayattaki Volvo'nun 242 modelli aracından esinlenmiş bir araç ve bu araç da aynı şekilde oyundan kaldırılmış bir araç arkadaşlar. Dolayısıyla oyun içerisinde normal yollardan satın alamıyorsunuz. Ancak dilerseniz bu hafta bu aracı ücretsiz bir şekilde elde edebilirsiniz. Bu aracı bu hafta ücretsiz bir şekilde elde edebilmek için yapmanız gereken şey ise 2 gün boyunca ard arda her gün Car Meet serisi yarışı oynamalı ve bu yarışlarda ilk 3 sırada tamamlamanız gerekiyor. Bu kriteri karşıladığınız takdirde ikinci gün sonunda şu an ekranda gördüğünüz menü seçeneklerine gelerek bu aracı buradan ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki test track araçlarımıza. İlk aracımızın markası Super Diamond, ikinci aracımız Dynasty ki bu hafta ekstradan %50'lik bir indirim bulunuyor bu aracın. Üçüncü aracımız ise Entity XF. Bunda bu hafta için %40'lık bir indirim bulunuyor. Burada gördüğünüz bu üç araçlar arkadaşlar oyundan kaldırılan araçlar. Dolayısıyla eğer bu araçları elde etmek istiyorsanız bu hafta bu Car Meet bölgesinin içerisine gelerek bu araçların yanına gelip direkt olarak satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Luxury Autos'ta bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası Virtue ve ikinci aracımızın markası ise SM722. Yine dilerseniz bu hafta bu Luxury Autos'a gelerek burada gördüğünüz araçları inceleyebilir ya da dilerseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Simeon'un showroom'unda bulunan araçlarımıza. İlk aracımızın markası 300R, ikinci aracımızın markası Tahoma Coupe, üçüncü aracımız Easter Rally, dördüncü aracımız Jester RR ve beşinci aracımız ise Kanjo SC. Dilerseniz bu hafta bu Simeon'un showroom'una gelerek burada gördüğünüz araçları ücretsiz bir şekilde 5 dakika boyunca deneyebilir ya da beğendiyseniz satın alabilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuzda bulunan bonuslu görevlerimize. Bu hafta oyunda bulunan Acid Lab'ın satış görevlerinde 2 katlık bir bonus bulunuyor. Bildiğiniz üzere oyundaki işletmelerimizden bir tanesi olan bu Acid Lab'la birlikte içerisinde mal tedarik ediyoruz ve daha sonrasında bunları üretip satışını yaparak üzerinden kar elde ediyoruz. İşte bu satış görevlerinde bu hafta için 2 katlık bir bonus bulunuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu Acid Lab'ın satış görevlerini yapmayı da düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki bir diğer bonuslu görevimize. Bu hafta oyunda bulunan Motor Wars adındaki oyun modunda 2 katlık bir bonus bulunuyor. Bu oyun modunu oyunumuzun duraklama menüsünden online sekmesi üzerinden Jobs, Play Jobs, Rockstar Created ve oradan da Adversary Mod kısmından bulabilirsiniz. Dediğim gibi bu hafta için bu oyun modunda 2 katlık bir bonus bulunuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu oyun modunda oynamayı tercih edebilirsiniz. Gelelim bu haftaki bir diğer bonuslu görevimize. Bu hafta oyunda bulunan Junk Energy Skydives adındaki etkinlikte 2 katlık bir bonus bulunuyor. Bildiğiniz üzere bu Junk Energy Skydives'ı haritamızda paraşüt simgeleriyle görebilmemiz mümkün ve bu mekana gittiğinizde de bu paraşütle atlama etkinliğini başlatabiliyorsunuz. Yapmanız gereken şey ise bir helikopterden atlıyorsunuz ve önünüze çıkan checkpointlerden geçerek bu paraşütle atlamayı tamamlıyorsunuz. İşte bu hafta bu görevlerde de 2 katlık bir bonus getirilmiş durumda. Yine dilerseniz bu hafta bu etkinlik görevlerini de yapmayı Düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki bir diğer bonusumuza. Bu hafta oyunda bulunan Armored Trucks adındaki rastgele gerçekleşen etkinlikte iki katlık bir bonus bulunuyor. Bildiğiniz üzere oyunda normal bir şekilde takılırken rastgele olarak karşılaşabileceğiniz bu Armored Trucks adındaki etkinlikte karşımıza bir zırhlı kamyon çıkıyor ve biz de o kamyondaki polisleri indirip daha sonrasında da arkasındaki kapıları bir bomba aracıyla patlatıyoruz ve içerisinden düşen para çantasını alarak oradan uzaklaşarak bu görevi tamamlıyoruz. İşte bu rastgele gerçekleşen görevde bu hafta için Rockstar Games iki katlık bir bonus eklemiş. Yine dilerseniz bu hafta karşılaşırsanız bonus ile birlikte bu görevleri de yapmayı düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki bir diğer bonuslu görevimize. Bu hafta geçtiğimiz haftalarda da bonuslu olan Arena War Job'larında iki katlık bir bonus bulunuyor. Yine bu oyun modunda az önceki saydığım menü üzerinden Arena War sekmesinde bulabilirsiniz. Önceki haftalarda olduğu gibi bu hafta içinde bu görevlerde iki katlı bir para, tecrübe puanı ve Arena War level'ımızı arttırmamızı sağlayan AP diye geçen level sisteminde de iki katlık bir bonus bulunuyor. Yine dilerseniz bu hafta bu görevleri de yapmayı düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki bir diğer bonusumuza. Bu hafta Night Club'ın management görevlerine iki katlık bir popülarite bonusu bulunuyor. Bildiğiniz üzere Night Club'ımızın içerisindeki bilgisayar üzerinden erişebildiğimiz bu management görevlerinde Night Club'ımızın popülaritesini arttırabiliyoruz ki popülaritesi arttırırsa da üzerinden elde ettiğimiz gelir de artıyor orantılı olarak. İşte bu hafta bu management görevlerini yaptığınız takdirde normalden iki kat fazla popülarite gelecek. Yine dilerseniz bu bonusundan da faydalanarak bu hafta içerisinde bu görevleri de yapmayı düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki bir diğer haberimize. Bu hafta oyunda daha önce mevcutta olan ancak sonrasında kaldırılan bazı oyun modları oyuna geri eklenmiş durumda. Bu oyun modlarını saymam gerekirse az önce söylediğim menü üzerinden Adversary mod kısmında bu görevleri bulabilirsiniz. Oyunumuza eklenen ilk oyun modu Motor Wars, ikinci oyun modu Overtime Rumble, üçüncü oyun modu Hasta La Vista, dördüncü oyun modu Siege Mentality ve beşinci oyun modu da Come Out to Play adındaki oyun modları dediğim gibi bu hafta için oyuna geri eklenen oyun modlarımız oluyor. Yine dilerseniz bu hafta hazır oyuna eklenmişken bu oyun modlarında oynamayı düşünebilirsiniz. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan indirimlere. Bu hafta oyunda bulunan Acid Lab ve bunun yükseltmeleriyle özelleştirmelerinde %40'lık bir indirim bulunuyor. Eğer halihazırda bir Acid Lab sahibi değilseniz bu haftaki %40'lık indirimden faydalanarak bir Acid Lab sahibi olabilir ya da aynı şekilde yükseltmeleri ve özelleştirmelerini de yine aynı orandaki indiriminden faydalanarak yapabilmeniz mümkün. Gelelim bu haftaki oyunumuza bulunan araç indirimlerimize. İlk indirimimiz Valkyrie adındaki helikopter. Bu hafta için %50'lik bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz Brickhead 6x6 adındaki araç. Bu hafta %40'lık bir indirimle karşımıza çıkıyor. Bir diğer indirimimiz Kanjo SC adındaki araç. Bu hafta %40'lık bir indirim görmüş. Bir sonraki indirimimiz Dominator adındaki araç. Bu hafta %40'lık bir indirimle karşımıza çıkmakta. Bir diğer indirimimiz SM722 adındaki araç. Bu hafta %30'luk bir indirim görmüş ve son olarak da Issi Rally adındaki araç bu hafta %30'luk bir indirimle karşımıza çıkıyor. Eğer bu saydığım araçlar arasından ilginizi çeken olduysa önümüzdeki bir hafta boyunca bu araçlara bu indirimli fiyatlarından sahip olabilirsiniz. Gelelim bu haftaki Gunman'da bulunan silah ve indirimlerimize. Bu hafta Gunman'da bulunan Railgun adındaki silahta %20, geri kalan diğer tüm silahlarda ise %10'luk bir indirim bulunuyor. Bombalar kategorisine baktığımızda ise bu haftaki bombalarda %10'luk bir indirim görmekteyiz. Son olarak zırhlar kategorisine baktığımızda da buradaki tüm zırhlarda da %10'luk bir indirim görüyoruz. Yine dilerseniz bu hafta bu Gunman'a gelerek içerisinde bulunduğu silahları indirimli bir şekilde satın almayı da düşünebilirsiniz. Evet, böylelikle bu haftaki haftalık bültenimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp videoyu bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.